Herkese merhabalar. Bugün birlikte çarkıfelek yapacağız. İlk önce bir karton alacağız. Kartonumuzu ikiye böleceğiz ve bunları keseceğiz. Ben kesmiştim ve bir tanesini koruyoruz. Yedek bu. Sonra bir tane tabak alıyoruz. Burada tabağımız. Tabağımızı ters çevirip kartonumuzun ortasına yerleştiriyoruz ve bunun yanlarından bir yuvarlak çiziyoruz. Bunu ilk önce kesiyorsunuz. Kesiyoruz. Kesiyoruz. Evet. Sonra burada bir cetvelimizi tam dairemizin ortasına çiziyoruz. Hep dilim dilim olacak. Dilim dilim kesmiş gibi olacağız.
O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Yaptık. Şimdi şurayı da yapalım.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım.
Hatta yapmam kalsın. Bunların her bir dilimine, burada her bir dilimine bir elektrikli araç yapacağız. Mesela ben klima, elektrikli süpürge, fön makinesi, başka çamaşır makinesi, mikrodalga, ütü makinesi, hatta direkt ütü yazabilirsiniz. Başka ne olabilir? Fırın, başka matkap olabilir. Yaptık. Şimdi elimize kullandığımız bir tane daha kağıt alıyoruz. Kağıdı. Buraya bir güzel bir ok yazıyor, ok yapıyoruz. İstiyorsanız bunu boyayabilirsiniz. Ve ipimizi ikinci kağıttan şöyle ipimizi, bir tane iğne var burada. İğneyi deleceğiz iki kağıttan da. Gördüğünüz gibi iki kartonu birbirine birleştirdik raptiye ile. Şimdi çarkımızı çevirip hangi elektrikli araç gelirse onu kitabımıza yazacağız. Hangi amaçla kullanıldığını da yazacağız. Ve bunları iyice öğreneceğiz. Görüşürüz.